cinsel ilişkiye girdim mi? Hayır. Sevmediğin halde bir cinsel ilişkiye nasıl girersin oğlum? Aman akutum akut. bunu. <laughs> <laughs> ya o her şeyi başka yere çekiyorsunuz ya. <laughs> İnanılmaz abi ya. Abi rica etsem kalmış videosunu açar mısın? Dur abi dur şunu bir izleyelim ben. Hadi bakayım. Ne <laughs> <laughs> yani? Bu nasıl bir soru ya? videoda oldukça ilginç, tuhaf, esrarengiz, gizemli seslere tanıklık ediyoruz. Videoyu başından sona kadar izleyin. Olayları çözmemize yardımcı olun. Abi. Allah. <laughs> <yoldaram. Binler> Bak ikisi de eyvallahım da üçüncüye çok güldüm ya. Üçüncü nedir abi? Oradan uzuyor bak. Binlerce yürüyorlar. <laughs> Kaan. <laughs> oh, ne yapıyorsun? Vallahi bana tutunmuş ya. Sen de otur annenle Annesiyle izleyenler var. Aa, aa. Ama anneleri şey böyle. Hani bizden anladın mı? Ulan ne güzel seviyor ya şu Tukan. Burası çok fena Şimdi ya. Bizim kibar anneler. Ya onlar da kibar da. Ay sıçtım ya. Aa. Neyse yani, bir küfürbaz anneler var, bir e... geniş değil lan, genişlik değil. Ben bir arkadaşlarımla anneleriyle falan öyle e, anlaşıyorum yani. Sen anam yani. Gülmeyin, içeri bak. Adamı <laughs> Bununla hızlıca beslenmek beni <laughs> yarına dek <laughs> idare eder. Emrah koş ananı sikiyorlar. <laughs> Benim acım bana yeter. Dur baba, üç tane sar buraya? Bence sar Oda yaka hop. Aleyküm hop. Hop. Olmadı. Simetri takıntılı. Hop. Ay, ananın. <laughs> Anan. Anan. Evet, evet, evet. Hayır bekle. Menteşeleri öne aldık Tamam mı? Şey. Tamam buzun. <laughs> geldi mi? <laughs> Elime geldi şimdi. Ya abi, bu işin. Bu işin <laughs> Sen anan yani, her yere koymuş. Sikri, bu ne koyayım? Filt aşağı yiyor, böyle ya? Sıcak bir banyo, soğuk bir seks. Ne bana bakıyorsun lan? lan sana o